Batman e, merkezi e, Gercüş'ün e, Kayapınar beldesine bağlayan bir yol güzergahımızdır. Oradan da Mardin Karayolu'na bağlanan bir güzergah. Bizim toplam şu anda bizim yaptığımız yirmi üç kilometre. yirmi üç kilometrelik bir güzergahtır. Şu anda asfaltlama çalışmasına başladık. E, kısmet olursa, hava şartları uygun giderse bu sene bitirmeyi düşünüyoruz. E, şu anda faydalanan köyler olarak bizim Gercüş ilçesi, artı Batman merkez, artı Midyat'ın köyleri, Savur'un köyleri ve şu anda üç ilçeyi ve iki e, ili birbirine bağlıyor. Köy sayısı olarak da otuz civarında köydür. Ve şu anda aktif bir yoldur. Yapım esnasında da görmüşsünüzdür yani trafiğin akışını. E, mesafeyi çok kısaltıyor. Eskiden bizim e, Batman'ın Kantar köyüne gelebilmek için yüz elli kilometrelik bir güzergah, bir yol kat edilip geliniyordu. Ama şu anda ise Batman merkezden on beş kilometre. Yani epey kısaltıldı. Batman Mardin karayolları olarak da yüz elli, yüz elli kilometre olan Batman-Mardin yolu da şu anda yüz beş kilometreye inmiş oldu. Mesafe de epey kısaltılmış oldu.
Daha önce ne kadardı çok
yüz elli kilometre, Batman-Mardin yüz elli kilometrede. Bu güzergahla beraber yüz beş kilometreye indi. Ee, bayağı epey kısaltılmış oldu. Şu anda zaten gördüğünüz gibi yol çalışmaları devam ediyor. Ee, asfaltlama çalışmamız e, iki tabakadan oluşuyor. Şu anda birinci tabakasını yapıyoruz. E, ikinci tabakasına da hava şartlarına bağlı tabii ki, iklim şartlarına bağlı. El verirse onu da yapacağız ve bitirmeyi planlıyoruz bu sene. Teşekkür ederim.